Merhaba.
Merhaba.
<laughs> ee, ikimiz de çok heyecanlıyız.
Çünkü balık tutmaya gidiyoruz.
Çünkü balık tutmaya gidiyoruz. Birazdan hayatımızda ilk defa ikimiz de balık tutacağız. Ee, İbrahim abi ve İkbal abla bizi burada yakın bir yerde balık tutmaya götürecekler. Bakalım nasıl geçecek. Hadi görüşürüz orada. Merhabalar. Biraz önce Aze ile birlikte e, videonun açılışını yapıp e, balık tutmaya geleceğimizi söylemiştik.
Evet.
Şimdi İbrahim abiyle buradayız. Abi seni biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. Uzun yıllar kamuda çalışıp emekli olduk. Ee, on yıllık, on bir yıllık da özel sektör deneyimimiz var. Daha sonra emekli, artık tamamen emekli olup elimizi ayağımızı işten güçten çekip İstanbul'dan buraya taşındık.
Ne kadar oldu taşınalı?
Yaklaşık dördüncü yılımız Seferihisar'da.
Dördüncü yıl.
Evet, Ege'de.
Dört yıldır Seferihisar'da mısın?
Evet, evet. Burayı zaten çok eskiden, seksen yedi yılından bu yana tan, tan, benim tanıdığım, bildiğim bir bölge. Eşimle de e, buraya, yani İstanbul'dan taşınmadan, göç etmeden önce e, çok dolaştık biz de. Dört yıl falan birçok İstanbul'un yaptığı gibi. Çanakkale'den <laughs> başlayıp Marmaris sahil.
Aynı rotayı biz de izledik.
<laughs> Ah, aynen öyle.
Aynı rotayı biz de izledik. Aynen öyle. Çanakkale'den başlayıp böyle aşağıya doğru
Çanakkale, Kilitbahir'de konakladık. Oradan aşağı indik. İşte Ayvalık, Edremit, Altınoluk ve Bodrum.
Dalaman'a kadar değil mi? Bodrum.
Evet. Marmaris Bodrum aksını zaten biliyorduk. Ee, İzmir, Seferihisar'a kadar e, bütün sahili üç yıl, dört yıl boyunca dolaştık. İstanbul'dan kaçma düşüncemiz vardı zaten. Sonradan artık Sığacık'ta karar verdik ama son anda rota Seferihisar merkez oldu. Onun da nedeni e, Sığacık'a kış döneminde geldiğimizde gayet her şey güzeldi. İşte oh ne güzel dedik. Ege sessiz, sakin bir sahil kasabası bulduk. Oradan ev satın almayı falan düşündük. Son anda o, e, caydık vesaire. Oradan dönüşte Seferihisar'a bir bakalım şuranın içine dedik, girdik. Aa, bir kiralık bir yer bulduk. Ondan sonra orayla anlaştık. Anlaştık. Daha sonra o kiralık oturduğumuz evde şu an ev sahibi olduk.
Şu an yan yana komşuyuz.
<laughs> Aynen, komşuyuz dört yıldır da burada ikamet ediyoruz ve hikayemiz valla böyle başladı.
<laughs>
Burada da dört yıldır işte bir yaşam sürüyoruz. Gayet de mutlu bir yaşam sürüyoruz yani.
Ya gelenler bir, bir iki tane mesaj aldım ben YouTube üzerinden.
Hı hı.
Şey işte iki yıldır burada oturuyoruz, konuşamadık, İstanbul'dan geldik diyenler var. Ee, ya da şey diyenler var. Yani ne Ege'de ne var, niye Ege'ye göçü teşvik ediyorsunuz diye.
Evet.
Yani ne var burada? Mesela şu an e, E, Mart'ın kaçındayız? E, üçün üç, evet üç dört Mart.
Mart'ın üçünde, dördündeyiz, dördündeyiz, dördündeyiz.
E, deniz kenarındayız. Güneşli bir hava. Onu evet denize girerdik, onu konuşuyorduk.
Hatta mayoyla gelseydik denize girerdik. <laughs> Harika bir deniz.
Şimdi şey hani niye buraya, işte bunun için geliyoruz. Yani aslında burada aradığımız şey bizim e, çok bir şey değil.
Aynen. Aynen.
Doğa, deniz, biraz huzur.
Aynen.
Değil mi? Yani bunun dışında başka bir arayışımız yok. Yani hani eğer işiniz varsa ya da emekliyseniz, çalışıyorsanız bence Ege'nin sahil kasabalarının hepsi güzel.
Yok. Kesinlikle Ege zaten her yerde Ege. Yani ben e, kamuda deniz kuvvetlerinden emekliyim. Yani deniz kuvvetleri, yani sahil bantının hemen hemen hepsini biliyorum ama yok, denizin yüzeyini biliyorum, altını da biliyorum.
Evet, sen bu konuda bilen adamsın. Senin söylediğin önemli.
Ama yani Ege'yi, Akdeniz'de Ege'nin bütün sahilleri birbirine aynı hemen hemen. Yani Ege Ege ya.
Yani Akdeniz'de biraz iklim biraz daha ılıman şey geçiyor.
Yani e, sıcak.
Rutubet yüksek, sıcaklık yüksek.
Ya evet, evet, evet. Her İstanbullu gibi biz de Marmaris'ten aşağı fazla inmemeye gayret ettik.
Evet.
Burada kaldık yani.
Aynen öyle. Bizim de öyleydi.
<laughs>
Senin demin çizdiğin rota arasında baktık biz de.
Evet.
Şeyle, e, Balıkesir'in Altınoluk'la bu İzmir'in işte sahillerine kadar olan kısma baktık.
Evet.
Hatta hep söyleriz yani Seferihisar'ı seviyoruz ama bence işte bana bak, bence yerleşmeyi tam yaşamak istediğin yer neresi diye sorsam bana Karaburun.
Evet. Evet.
Yani
Aynen.
Karaburun, gerçi yayınlayacaksan Karaburun.
de yayınlayacağım. <laughs>
<laughs> Karaburun evet. Yani bence
Yani Seferihisar bizim için bir geçiş noktası. Niye böyle?
aynen, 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 aynen.
Şöyle. Çünkü e, bir, biz çalışıyoruz. E, işe yakın.
Evet.
Merkeze yakınız. İzmir'e ulaşım Karaburun'dan daha kolay burası için. Yani burada da çok yakın değil ama yani, yani buradan Seferihisar'dan ben İzmir merkeze işe gidenleri biliyorum.
Çalışan insan için evet. Kara, Karaburun biraz git gel. Kesinlikle oradan da gidilir. Benim bildiğim kadarıyla biz e, en son bir buçuk yıl önce Karaburun tarafına geçtik. Oraya yerleşmeyi de çok istedik ama dediğin gibi yolu yoktu. Daha sonra yolu yapıldı.
Şimdi yeni bir yol yapıldığı için şöyle kırk beş dakikada varabiliyorsun.
Yapıldı.
Temiz ve güzel de bir yol.
Kesinlikle. Yani İ- İzmir'de çalışan, sürekli çalışmak zorunda olmayanlar için mükemmel bir lokasyon orası. Yaşanır mı? Evet, mükemmel.
Ben
Çünkü denizin içinde bir yer. Böyle yarımadanın ucunda.
ya zaten bir burun orası.
Aynen.
Burnun tamamı yani Mordoğan'dan itibaren girdiğin halde ya ben şöyle söyleyeyim, ben oranın denizine aşık oldum.
Karaburun.
Kesinlikle çok güzel bir yer. Çok güzel biz.
Yani böyle bir İstanbullu olarak oranın denizini görünce böyle hani o berraklık, bir de orası kum da, kum da değil, taş olduğu için taş çok temiz bir deniz sağlıyor orada.
Doğası harika. Aynen. Yani burada herhalde İzmir'in denizi en temiz yeri neresi desen herhalde ilk önce sayacağın yer Karaburun.
Karaburun.
Yani çünkü Dediğim gibi yarımadanın ucunda ve Ege'nin içine doğru girmiş bir, her tarafı deniz ve hani çok da karadan biraz uzak olduğu için hani böyle kirlilikten falan en az etkilenen yer Karaburun. Çok güzel bir yer. Kesinlikle yaşanır.
Şimdi biz, biz neredeyiz şu an?
Biz neredeyiz? Biz Akarca sahilindeyiz. Yani Seferihisar'ın biraz yaklaşık altı yedi kilometre güneyinde.
Akarca sahili.
Şurası.
Ee, Samos Adası karşımızda. E, puslu bir havası var ama çok güzel gözüküyor.
Şimdi birazdan konuşmayı bitirince şöyle bir etrafı biz göstereceğiz kamerayla.
Aynen öyle. Samos'un karşısında Otel Labadas Otel diye genelde Rus turist ağırlıklı yazları çalışan güzel bir otel.
Arkamızdaki otel neydi abi? Lavados Otel.
Yani bu sahil komple işte birazdan gösterirsen e, yaklaşık altı kilometre falan güzel bir sahildeyiz. Tertemiz bir deniz var.
Şimdi biz e, balık tutmayı deneyeceğiz. Biz ilk tutanız.
<laughs>
Sen biraz daha tecrübelisin.
Evet, İstanbulluların Ege'de balıkla imtihanı birazdan.
<laughs>
Gerçi biz artık biraz tecrübe ettik onu ilk başlarda.
Şimdi biz oltamız neydi abi? Spin olta mıydı? Sen anlatır mısın onu?
Evet, spin, spin avcılık ya İstanbullular da yapıyor da biz kendi özelimizde yani geldik buraya gelince tanıştığımız bir balık tutma türü. Sahte balıkla e, gerçek balıkları kandırma operasyonu diyelim buna. <laughs> E, şimdi birazdan iki parçalı bir oltayı kuracağız. Yaklaşık iki kırk iki metre kırk santimlik spin oltası. Spinde de yapılan iş bu, e, ucuna taktığımız sahte balığı suda gerçeğine yakın aksiyon dedikleri yöntemle yüzdürerek balıkları kandırıp e, onu yemesini, daha doğrusu oltaya takılmasını sağlamaya çalışacağız. İnşallah tutarız bakalım Aze'nin şansına. <laughs> Tutacağımızı umuyoruz yani, harika bir hava var. Deniz de güzel. Bilmiyorum ama inşallah şansımız da varsa güzel bir av yapacağız.
İnşallah.
Rastgele olsun o zaman.
<laughs> Rastgele av.
Hadi rastgele diyelim.
Değmezler.
Şimdi İbrahim abi şeyleri kuruyor.
Evet.
Oltaların hazırlığına geçiyor.
Spin kamışları iki tane. İki parçadan oluşuyor dediğim gibi.
Şuraya
Şöyle.
Evet, şey gördüğümü ekliyorsun abi değil mi? Ucu öyle iki, ikinci parçayı.
Evet evet ekliyorsun. Bunun ucuna <clears throat> birazdan işte o balıkları kandırmak için sahte balıklar takacağız.
Yani bunda balıkları şey mama takmıyorsun. Balıkları kandırıp alıyorsun.
Kandırıp yakalanması. Evet, iğneleri var ucun şeyde takacağımız sahte balıklarda.
Şimdi ona bakalım. Sahte balığı bir İbrahim abinin eliyle görelim onu bir.
Evet. Şimdi sahte balıkları
Dişiyse erkekler yaklaşmak için şey yapıyor ama eğer mesela şeyse burada şey yapabiliyor mesela.
yok. Bunun, evet, bunları yemek için saldırıyor Aze.
Arkadaş olması şey yapıyor. Aa.
Evet, sahte balıklar burada.
Yani yine şey gibi mama koymak.
Bir dışına çıkartabilir misin abi, nasılmış onlar?
Tabii tabii tabii.
Evet, sahte balıklar.
Ay.
Şöyle.
Bunlar sert sahte dedikleri balıklar.
Evet.
Bunlar da silikon.
Hmm. Neden?
Yumuşacık balık gibi gözüküyor suda yüzerken.
Bakabilir miyim?
Tabii bak iğnesi var burada. Şöyle yüzüyor.
Ha, balık gibi minik olduğu için zaten dalıyorlar.
Evet, bunu yemek istiyor balık. Ama yemek isterken iğneyi tabii farkına bile varmıyor.
Çok iyi.
Gözü dönmüş bir şekilde saldırıyor. Saldırınca bunlara hop yakalanıyor buna iğneyi.
Ah be. <laughs> Gidiyor sonrasında.
Evet. Balıklar yakalanıyor.
Abi bunlara e, ne kadar balıklar geliyor? Yani bunlara gelen küçük balık değil değil mi bu?
Yok. Bunlara gelen avcı, yırtıcı balıklar.
Yırtıcı balık.
Onlar da levrek, turna, işte burada kofana olabilir vesaire gibi balıklar. En az yarım kilo balıklar bunlara gelen. Yakalanan balıklar büyük. Yani sana rahatlıkla bir insana yetecek balık geliyor her tuttuğumuz balık.
Şuna bir yakından bir daha bakabilir miyiz?
Şöyle.
Renkliymiş.
Balık ortasından sonra Aralık, Ocak, Şubat, Mart
Azize şu flamingo taklidini yapar mısın bir?
Sekiz gibi.
Evet.
Hani güneş gittikten sonra.
Nisan'dan sonra falan oluyor.
Çekemedim. Bir daha.
Yok, siz doğru yerdesiniz.
İşte flamingo.
Aracınız varsa Azmat'ta da oluyor.
Pembeyim bir de.
Azmi abi diyor sana.
Ama şey işte güneşi hani hava karardıktan
Onun dışında güneş üçüncü koyu var.
Balıkçıların sohbeti.
En son koyu.
sekiz buçuğa kadar.
Ve denizin sesi.
Tabii tabii.
Evet, şu an biz de bekliyoruz.
Dikkat edin.
Yok yok.
Wow.
Kaş mükemmel. Yani ha.
Hadi leylekler gelin bakalım.
İyi. Ha, anladım.
Siz de böyle mi?
Evet, burada atlayıp yapıyoruz.
Ya yetişemezsin balığı.
Hazırladık. Dediğim gibi iki kırk. Önce emniyet diyoruz tabii. Balık tutarken. Şimdi spin avcılığında ben solağım. Sağlaklar için de aynı şey geçerli ama. Öncelikle misinamızı tutuyoruz. Mekanizmamızı şöyle artık misinanın serbest kalacak şekilde ayarladık. Parmağımız burada. Tutuyoruz oltamızı. Atışı göstereceğim. Önce arkamıza bakıyoruz kimse var mı diye. Yok. Ondan sonra
Oha.
Uzağa gönderdik. Mekanizmamızı kilitledik. Artık su, balığımız suda. Yavaş yavaş sarmaya başlıyoruz. Zaten o aksiyonunu alıyor. Varsa da balık artık gelecek. Nasıl kadar çabuk ol- olmaz da. <laughs>
Büyük, büyük büyük bir balık geliyormuş.
Yani bu olayı biz artık balık yakalayana kadar tekrarlıyoruz. Bu kırk, elli, altmış defa hop balığımız çıkmış.
Anladım. Ama gerçekten denizde dururken sanki balık gerçek balık.
Evet. Atış modumuz bu. doksan derece çizmesi lazım. Şu parmağı. Heh. Çok, artık bunu sıkmana gerek yok çok fazla. Şimdi bu mekanizmayı açtığın zaman, bak şimdi şu mekanizmayı açtığın zaman artık good to go, yani gitmeye hazır. Olta suya gitmeye ve uzağa açılmaya
Evet. Bunlar gibi, kazma sallar gibi sallıyor.
aynen kırk beş derecede parmağını bırakıp misinanın açılmasını sağlıyor.
Haydi bismillah.
Yavaşça atamadım.
Anlamadım.
Neden?
Niye atamadım? Çünkü erken bırak. Erken bırak.
Şimdi o zaman böyle, böyle durumda şunu tutuyorsun. Tamam mı? Şunu hafifçe tutuyorsun ki yanlış sarılmasın diye. Bak şimdi hop hızlıca sarılacak o zaten. Hoppa. Gör.
Şeyi anladım ama ağırlığı anladım.
Ha, yani ağır tartıyorsun.
Yani şey, bunun ağırlığını hissederek parmağından süzülmesine dikkat.
Önce elleri. <laughs> Şimdi tekrar deneyeceğiz.
Hay yaklaştılar valla.
Dur.
Hay Allah.
Dans ediyorlar hayvanlar.
Flamingo sürüsü.
Bir tık yaklaştı baba.
Ve akşam manzarası. Ve bu,
Ve benim atışım.
Hadi be levrek.
ve burada minik bir balıkçı var. Evet. Demin İkbal abladan aldığı dersle bakalım atacak mı ve tutacak mı?
Yaptım, kilitledim de.
Tuttu. Tamam. Tamam. Çok güzel. Harika. Evet, sallıyoruz.
Vay be, spin balıkçıya bak be.
Diyoruz sonra.
Baban da mı balıkçıydı?
Ay şuralarda zıplıyorlar galiba. Bir şeyler oynuyor bak şurada.
Oynuyor canım, balık var da.
Var mı?
Bir daha at bakalım.
Parmağını tuttu. Tamam. Aynen. Ha, yaşasın.
Parmağı erken bırakıyor.
Çok güzel.
Biraz daha geç.
Ama zamanla ama yakına da kıyıya da geliyor balık.
Başka balık gelse keşke de tutsa.
<laughs> Keşke.
Ama balık tutmaktan ziyade şu an hani bu manzara, deniz, havanın güzelliği,
Eğlenceli yani.
Kesinlikle.
sürecin kendisi güzel zaten.
Flamingolar gene buradalar.
Az önce kendimi tuttum zaten.
<laughs> Ben de kaç kere yaptım.
Bir balık tuttum sayılır.
Ama ben de çok kendimi tuttum. İbrahim amca beni hep kurtardı. Aa bu, bu sefer çok güzel oldu.
Oo.
Daha güzel attı.
Çok güzel gitti. Ha. Ay şurada ha İbrahim sen mi attın?
Evet evet İbrahim abi attı ondan.
Ben de güzeller.
Ben de bir şey zıpladı.
Biraz
Bak görüyor musun?
Ay ya.
yaklaşın babiş.
Hey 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 geliyorum.
Aa, üzerinde uçuyor adam.
Öpmek istiyorum. Çok güzel.
Gel gel gel. Gel korkmayın gelin. <laughs> Ya çok güzeller.
Yarın herkese anlatacağım.
E biz kendimizi
Çok hoşlar ya.
Hadi balık gelsin hadi.
çekiyoruz ya.
Gel.
Ha.
Şey gibi yani. Tablolarda var ya.
Şu güneşin batışına baksanıza.
Bir şey yaptım ya.
Bak arkamda yapmıyor musun?
Ben
İnşallah.
Ben
Ben
var.
Neydi?